Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde IP adresimi nasıl öğrenirim sorusuna kısaca yanıt vereceğim. Öncelikli olarak kısa bir bilgi vermek istiyorum. IP adresi dediğimiz şey ağ içerisinde bulunan cihazların birbiriyle haberleşmelerini sağlayan veya veri alışverişini sağlayan bir numara, bir sayı. IP adreslerini genel olarak ikiye ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi dış IP adresi oluyor. Diğeri ise iç IP adresimiz. İç IP adresimiz modemden çıkış yapan cihazların aldığı IP numarası oluyor. Halihazırda şu an evinizde kullandığınız modeme bağlanan bütün cihazlar bir IP adresi alırlar, bir iç IP adresi alırlar. Aynı şekilde bu bir cep telefonu olabilir, bu bir tarayıcı, yazıcı olabilir, laptoplarınız olabilir. Yani kısacası internete çıkış yapan bütün cihazlarınız bir iç IP adresi almak zorundadırlar. Bunu otomatik olarak modeminiz dağıtır. İsterseniz bu IP adreslerini elle de değiştirebiliyorsunuz. Kendiniz de tanımlayabiliyorsunuz. Ülkemizde genellikle otomatik olarak dağıtılan IP numaraları 192 168 ile başlıyor. Bunun onlu blokları da var. Yani 10 ile başlayan, 172 ile başlayan IP numaraları bulunuyor. Şimdi de dış IP numaramız var. Bu sizin servis sağlayıcınız tarafından size verilen bir IP adresi. Bu IP adresiyle çıkış yaparsınız. Örneğin servis sağlayıcı dediğimiz şey Türk Telekom'sa işte Türk Telekom, işte Süper Online gibi servisler oluyor. Örneğin benim hizmet aldığım servis, daha doğrusu internet aldığım yer Süper Online. Süper Online bana bir dış IP numarası veriyor. Bu dış IP numarasını modemime tanımlıyor. Ve bu IP sayesinde ben internete çıkış yapıyorum. İzin verdiğinde ben internete çıkış yapıyorum. Ve modemim bu aldığı dış IP adresinin yanında bir de bir iç IP adresi alır. Bu da aynı şekilde 192.168 ile başlar. Ve genel olarak 192.168 1 1'dir veya 192.168 2 1'dir. Ülkemizde genellikle böyle. Aynı şekilde siz de bu IP adresini elle de değiştirebiliyorsunuz. Yani kısaca iç IP adreslerini elle değiştirebiliyorsunuz. Aslında hiçbir önemi yok. Farklı IP'ler verebiliyorsunuz yani. Fakat dış IP adresi bir tanedir. O modemden çıkış yapan bütün cihazlar o IP adresiyle çıkış yaparlar. Yani sizin cep telefonlarınız, tarayıcı, yazıcı, daha doğrusu internete çıkış yapan bütün cihazlarınız eğer modem dışına, yani internete çıktığı anda dış IP adresini kullanarak internete çıkış yaparlar. Şimdi ilk olarak iç IP adresini nasıl öğreneceğimizi göstereyim. Hemen bunun için denetim masasını kullanabilirsiniz. Direkt Windows 10 kullanıyorsanız şuradaki hemen sağ klikleyerek arama kısmına denetim masası yazın ve Enter yapın. Windows 8 için hemen buradan sağ klikleyip denetim masasını seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde Windows 7'de direkt burayı klikleyerek denetim masasına erişebilirsiniz. Gelen pencereden, denetim masası penceresinden ağ ve internet deyin. Ardından ağ ve paylaşım merkezini seçin.
Burada hemen şurada erişim türü internet yazan altındaki Ethernet simgesini klikleyin. Buradan ayrıntıları seçin. Bakın burada şu IPv4 adresi dediği benim iç IP adresim. Yani yerel IP adresim 192 168 1 25. Şuradaki hemen ağ geçidi dedi şu 192 168 1 1 benim modemin iç IP adresi oluyor. Şimdi peki ben dış IP adresini nasıl öğrenirim? Hemen dış IP adresini internet sayfası kullanarak öğrenebilirsiniz. Direkt Google'a IP adresimi yazın ve Enter yapın. İlk gelen sitelerden herhangi birisini seçebilirsiniz. Hepsi aynı sonucu verecektir. Hemen şunu klikleyin. Örneğin ipsorgu.com. Bunu klikleyin. Bakın şu şekilde 176, 88, 21 ile başlayan benim dış IP numaram. Yani servis sağlayıcımın bana verdiği internet IP numarası oluyor. Bu IP numarası sayesinde ben internete çıkış yapıyorum. Evimde, benim şu an hali hazırda evimde kullandığım bütün cihazlar, internete daha sonra modeme bağlanarak çıkış yapan bütün cihazlar bu IP adresiyle internete çıkış yaparlar. Asıl önemli olan IP numarası budur. Bu IP adresi bir tanedir. Yani şu anda, şu zamanda daha doğrusu size verilen IP adresi, dış IP adresi tektir. Modeminizi yeniden başlatırsanız IP adresiniz değişebilir. Haftada bir değişebilir. Ya da günde bir IP numaranız değişebilir. Ancak hangi zamanda hangi IP adresini aldığınız otomatik olarak kayıt edilir. O servis sağlayıcısı tarafından otomatik olarak kayıt edilir. Yani şu anda 25.04.2020 23.54 tarihinde bana verilen bu IP numarası ya da şu IP numarası bana tahsis edilmiştir. Evimde kullandığım bütün cihazlar bu IP numarasıyla internete çıkış yapmıştır diyebilirim. Daha sonra bu şekildedir. Başka bir konu daha, internet dışına çıkan bütün cihazlar bir IP adresi almak zorundadır. IP adresi olmayan hiçbir cihaz internete çıkamaz ve yerel ağ içerisinde olsa dahi bulunamaz. Bir şekilde bir IP numarası almak zorundadır. İç haberleşme için, yani aynı network, aynı ağ içerisindeki bulunan bütün cihazlar haberleşmek için bir iç IP numarası kullanır. İnternete çıkmak içinse aynı şekilde bir dış IP adresi alarak çıkmak zorundadır. Bu bir kuraldır. Bu olmadan, bu IP numarası olmadan hiçbir şekilde, yani örneğin dış IP adresi olmadan hiçbir şekilde internete giremezler. Benim anlatacaklarım bu kadar kısaca. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.